Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yumurta açıyoruz. Hemen başlayalım. İlk önce tanemkini açalım. Getir açalım tanem. Açalım.
Açamazsanız yardım ederim kızlar.
Tamam.
Tanem ne açıyorsun?
Açamadık. Açayım.
Açalım. Ne açıyorsun?
Bakın arkadaşlar top.
Aa, sürpriz yumurta kutusu mu açıyorsunuz?
Arkadaşlar bakar mısınız?
Nasıl bir top İklim o?
Işıklı top.
Atınca zıplıyor mu?
Oo.
Aa, zıplamıyor.
Aa, arkadaşlar çok güzel bir valiz çıktı.
Bakayım, yakınlaştır. Aa, evet.
Burada da bir çikolata var. Bunu şimdi yemeyelim bence. Burada da kaşığı var.
Evet, onu kaldır.
Şimdi kaldıralım bakalım. İlk oyuncağımız bu arkadaşlar. Şimdi ikinci oyuncağımızı açalım. Tanem hemen yiyor.
<laughs> Tanem, hiç fırsat kaybetmiyorsun.
Bence çok güzel bir valiz çıktı arkadaşlar. Ben çok...
Evet, güzel. Anneciğim yardım edebiliriz. O biraz zor açılıyor çünkü.
Evet açalım. <laughs> Bakın arkadaşlar.
<laughs> Tanem.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Bakayım, yere atsana anneciğim. At oraya. Heh.
Allah düştü.
Aa, düştü. Dur veririm ben sana.
Aa bakın kaplumbiş.
Yaklaştır. Diğer tarafı. Aa, evet.
İkinci oyuncağımız da bu çıktı arkadaşlar. Burada zaten açmaya... Nerede o? Heh. Bunu zaten açtık bile. Çünkü bir şey olmaz. Neyse bu yiyecek. Bunu en sona saklıyoruz. Şimdi sonuncu bundan. Bir kaplumbiş çıktı. Videonun sonunda arkadaşlar bunları şimdi sizlerle birlikte açacağız ve değerlendireceğiz arkadaşlar. Benim böyle koleksiyonum var. Onun içine atacağım hepsini arkadaşlar.
Evet.
Evet açılıyor. Bakın.
Ay, çok tatlış. Kirpi mi o ya?
Bakalım bunlar ne? Kirpi gibi bir şey. Bu çikolata. Bunu çıkaralım arkadaşlar.
Bundan ne çıkacak acaba, merak ettim.
Arkadaşlar çok tatlı bir ördek çıktı.
Aa, evet.
Şimdi arkadaşlar bu kadardı. Burada da zaten oyuncak yok. O yüzden çikolata var. Şimdi arkadaşlar şimdi hepsini açalım. İlk önce valizden başlayalım arkadaşlar. Çünkü ben bunu çok beğendim. <laughs> Arkadaşlar bakın. Şimdi bunu yapalım. Şimdi arkadaşlar burada bir valiz var. Bu da şey sürükleme şey.
Aa, evet.
Evet. Buraya takıyoruz gördüğünüz gibi. Hemen şöyle şuraya. Neden olmuyor ya?
Oldu mu?
Oluyor. Biraz şöyle yaparsak tam olacak.
Oldu.
Aa, çok tatlış.
Açalım bakalım valizimizi. Aa, çıktı.
Bakayım. Sana yardım edeyim ben.
Evet.
Alayım onları.
Düştü bir tane.
Bunu da bana ver.
Arkadaşlar onu yaparken şimdi bu ördeği açalım.
Tanem sen ne yiyorsun? Ne yiyorsun?
Aa,
Good job.
bu silgi.
Aa!
Aa, bu kalem başlı arkadaşlar.
Bakayım. Aa, çok tatlış.
Çok güzel bence.
Evet.
Evet, şimdi son bunu da göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, bana destek olmayı unutmayın.
Da.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay yap Tanem.
Bye bye.
Bay bay.
Öpücük.
Abone olmayı unutmayın.
Aferin size.